Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, sizlere dashboardlarla alakalı yedinci dersimizin alt kısımlarında belli başlı tanıtımlar, örneklerle e, açıklamalarımı devam ettiriyordum. Ee, bu şu an Excel yedinci dersin üçüncü kısmındayız. Bu kısımda arkadaşlar şöyle belirteyim size. Bu kısımda e, Excel'i anlatmıştım, dashboard'un ne işe yaradığını, bu tablomuzun grafiğini göstermiştik. Fakat buraya veri girdiğinizde burası otomatik olarak değişiyordu. Buradaki formülleme hakkında bir bilgi verememiştim. Bu dersimizde öncelikli olarak onun üzerinden başlayacağım. Daha sonrasında da farklı bir örnek üzerinden devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ne demiştik? Biz e, şu alanlara veri girdiğimizde otomatik olarak e, formüllerden dolayı e, inebileceğimiz fiyatları görebiliyoruz demiştik. Bakın şuraya geldiğimizde formülünü buradan görebiliyorsunuz. Her hücreye geldiğinizde F X çubuğundan e, formülünü görebiliyorsunuz. Kısaca formülleri açıklayalım. Ne dedik? E, bir e, satıcı kalem setinden yüz taneye kadar batı bölgesine satarsa yüzde elli indirim dedik. Bunu nasıl yaptık? Şurayı silelim. Bütün formüllerimizi tekrar sizlerle yazalım. Eşittir. Şuraya geliyorsunuz. yüzde elli oldu, indirim olduğu için sıfır nokta elli diyorum. Evet, hepsinde aynı formül kullanıldığı için buraya da yüzde elli beş indirim uygulamışız. Şuraya sıfır yüz arasına. Eşittir diyoruz. sıfır nokta yüzde elli beş uyguluyoruz ama yüz eksi elli beş gibi düşünüp hani çarpı işleminde bir iskonto yaptığınız için sıfır nokta kırk beş olarak yazın. Yani şöyle yüzde kaç indirim yapmayı düşünüyorsanız yüzde altmış mı indirim yazacak? O zaman formüle bir saniye şöyle yüz diyelim. Yüzde e, atıyorum altmış mı indirim yapacaksınız? yüzden altmışı çıkartın kırk. O zaman yüzde kırk yazacaksınız çarpı şeklinde yazdığınız için. Mesela buraya bakalım. Ne yapmışız? yüzde kırk yüzde altmış indirim, yüzde kırk yazmışız. Çarpı sıfır nokta kırk. Biz aslında yüzde altmış indirim yaptık. Buraya geliyoruz. Aynı şekilde yüzde elli beş uygulamış bu, bu defa. Kalem setini yüz beş yüz arası batı bölgesine yazarsanız yüzde elli beş uygulamış. Buraya geliyoruz. Doğu bölgesine yüz beş yüz arası bir e, satış olursa yüzde altmış indirim uygulanmış. Bu yüzden de sıfır nokta kırk yazılmış. E, burada e, yüz beş yüz arası merkez bölgeye satılırsa yüzde yetmiş indirim uygulanmış, yüzde otuz yazılmış.
Aynı şekilde iki yüz elli beş yüz arası batı bölgesine satılırsa yüzde yetmiş indirimle sıfır nokta üç yazılmış. Ee, aynı şekilde arkadaşlar, e, iki yüz elli beş yüz taneye kadar doğu bölgesine satılırsa yüzde yetmiş beş indirimi yapılmış, yüzde yirmi beş yazılmış. Merkez bölgede yüzde seksen indirim yapılmış, yüzde yirmi yazılmış şeklinde bir, e, tablomuz söz konusu. E, indirimi anlamışsınızdır. Tekrar ediyorum. Diyelim ki kırk, e, indirim yapmak istiyorsunuz. yüzde kırk, şöyle örneği yazalım. İndirim yapmak istiyorsunuz. Çarpım şeklinde yazdığınız için yüz eksi kırk işleme yazarken sıfır nokta altmış şeklinde yazacaksınız. yüzde kırk indirim yapmak istiyorsanız yüz eksi kırk yaptık. E, formülde sıfır nokta altmış çünkü çarpım şeklinde kullanacağınız için. Daha detaylı anlatmak istedim. Hani, e, bu konuda çalışması olmayan arkadaşlara örnek olması amacıyla. Arkadaşlar hani zor konular da anlatacağız, basit konular da anlatacağız. Hani ben pratik yöntemleri kullanıyorum. E, haliyle bazı basit konuları tekrar anlatmam daha farklı şeyler yapan ya da daha fazla bilgi düzeyine sahip olan insan için, e, biraz dinlemesi rahatsız edebilir. Fakat ben her seviyedeki insanı anlatmaya çalışıyorum. Diyelim ki ben buradaki formüllerimi oluşturdum. Daha buraları yok diye düşünelim. Daha buralarda formül yok. Tablomuz boş gibi düşünelim. Bütün hepsi boş gibi düşünelim. Ondan sonra arkadaşlar tablomuza geri dönelim. Ben bu formülleri diğer taraflarında da aynı şekilde uygulamak istiyorum diyelim. Tüm tabloyu seçiyorsunuz. C T R L C deyip kopyalıyorsunuz. Sağ tuş F X. Formüller olduğu gibi geliyor. Eğer siz sağ tuş yapıp direkt değer yapıştırırsanız arkadaşlar bakın formül gelmez. Aynısı gelir. O yüzden e, ya da değer olarak yapıştırdığınızda bakın tekrar kopyalıyorum. Ve ben buraya değer olarak yapıştırdığımda artık formül gelmez. Görüyorsunuz bakın formül yok. Tekrardan kopyalayacaksınız.
F X tuşuna gelip yerleştireceksiniz. Devam ediyoruz. Aynı şekilde kopyalıyoruz. F X tuşuna gelip yerleştiriyoruz. Aynı şekilde kopyalıyoruz. F X tuşuna gelip yerleştiriyoruz. Bu şekilde rahatlıkla formüllerinizi, e, yerleştirebiliyorsunuz aynı şekilde. Ee, anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Hani farklı bir soracağınız sorulursa zaten yorum kısmına da yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ee, üzerine gerekirse altına cevap olarak yazarım. Mail adresinizi verirseniz bir şekilde ulaştırmaya çalışırım size mail olarak. Ee, şimdi ben bir sonraki derste farklı bir dashboard örneğinden gideceğim. Ee, şimdilik dersimi sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki dersin bölünmesini istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.